Dersim üzerinde yoğun bir abluka, inançsal anlamda da, yani kimlik ve dil üzerindeki abluka haricinde önemli ölçüde inançsal bir abluka da söz konusu. Bu anlamıyla Dersim'in Alevi Kızılbaş, Alevi inancının hayatta kalabilmesi, yaşayabilmesi, köklerinin devamı açısından önemlidir. Onun için bu kadar çok Dersim üzerinde duruyorlar. Yani işte düşünebiliyor musun? Karakolun hoparlöründen ezan okutuluyor. Şimdi karakol nedir? Karakol bir ülkenin güvenliği açısından inşa edilen bir yapıdır. Demek ki siz ezan meselesini ya da Alevilik meselesini bir güvenlik sorunu olarak görüyorsunuz yani. Aleviliğe yaklaşım buradan örüyor yani. Bir güvenlik sorunu olarak değerlendiriyor. Yani ezanı bir güvenlik aygıtı olarak görüyor yani. O açıdan son derece önemli bir nokta burası ve bizim yani bir bütün olarak Alevi toplumun doğusundan batısına her taraftaki bütün coğrafyalardaki Alevi toplumun meselenin buradan yaklaşıldığını görmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğundan bu tarafa Aleviliğe bir güvenlik konseptiyle yaklaşılır. Şimdi şöyle bir şey diyorlar, yani cemevleri ibadethane olmaz. Çok önemli mi? Aslında baktığınız zaman ne olacak ki yani olduğu zaman? Neyi eksilecek? Hiçbir şey eksilmeyecek. Ama şöyle düşünüyor. Diyor ki güvenlik açısından son derece sıkıntılı. Niye? Yeni bir azınlık toplumu yaratmış olursun. Çünkü İslam'dan koparsın. Niye? Çünkü İslam'ın tek ibadethanesi vardır, o da camidir. Sen ya İslam'ın Aleviliği İslam içerisinde kabul edip cemevini ibadethane olarak kabul edersen ben İslam'ı bölmüş olurum diyor. İki, ya Alevilik İslam değildir, o zaman git cemevinde ibadethane yap dersem diyor, bu sefer de bir azınlık toplumu oluşturmuş olurum diyor. Şimdi bütün bunlara güvenlik konsepti çerçevesinde bakılıyor. Bu biz Alevi toplumu olarak, Aleviler olarak da buna böyle bakıldığını bilmemiz gerekir. O yüzden basit çözümlerle, yani işte valiyle iyi geçinerek, işte kaymakamla iyi geçinerek, emniyet müdürü, jandarma komutanıyla iyi geçinerek bu sorunları çözemeyiz. Bu sorunlar köklü sorunlardır ve bu sorunların çözümü demokratikleşmede ancak mümkün olabilir. O nedenle buna karşı Alevi toplumun da uyanık olması gerekiyor. Yani neyle karşı karşıya olduğunu bilmesi gerekiyor yani. Alevilik meselesinin bir güvenlik meselesi olduğunu, devletin böyle baktığını bilmesi gerekiyor yani. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir döneminde Alevi kuvvet komutanı yoktur. Tesadüf müdür yani? Aleviler gerizekalı mı yani? Her türlü rütbeye çıkacak da kuvvet komutanı mı olamayacak yani? Niye yok? Çünkü bir Aleviye o kadar komuta kademesi teslim edilemez. Niye? Çünkü Alevi ise mutlaka onun makbul vatandaş tanımlaması dışında kalır. Makbul vatandaş tanımlaması nedir? Türk olacak ve Sünni olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin makbul vatandaşı bu. Ancak siz bu makbul vatandaş tanımına uyarsanız kuvvet komutanı olursunuz, genelkurmay başkanı olursunuz, işte başbakan, cumhurbaşkanı ve benzeri ve benzeri.
Bunlar içerisinde ancak bu yerlere, mevkilere gelebilirsiniz. Bu kademelere gelebilirsiniz. Siz ne kadar işbirlikçi olsanız da sizi buralara getirmezler. Çünkü sizin orada kodlarınız işlenmiştir ve sizi o konsepte değerlendirirler. Alevi toplumunun bir kere bunun farkına varması gerekir. Hani kimisi böyle bu cumhuriyetin, bu devletin bekçiliğine soyunan kişiler var yani, bunlar açısından söylüyorum. Tabii ki bu cumhuriyet bizim cumhuriyetimizdir. Demokratik bir cumhuriyet olmalıdır. Hepimizin kendisini hissedeceği, hepimizin kendisinin varlığını göreceği bir cumhuriyet olmalıdır. Demokratik bir cumhuriyet olursa biz hepimizi kucaklar ve kapsar. Öbür türlü sadece makbul vatandaşlarını kapsayan ve onları sahiplenen, onların öz evlat muamelesi gördüğü, onun dışındakilerin de üvey evlat muamelesi gördüğü bir cumhuriyetle karşı karşıya kalırız ki valla biz onun bekçisi olmayız yani. Böyle bir şey yok yani. Söylemiştim, Dersim'in inançsal anlamda, kimlik anlamında, kültürel anlamda, dil anlamında asimilasyonu son derece önemli. Çünkü Dersim bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin makbul vatandaş tanımlamasına hiçbir yerden uymayan tek coğrafya diyebilirim yani. Çünkü işte Alevi kimliği var, buradan makbul vatandaş olamıyor. Kürt kimliği var, oradan makbul vatandaş olamıyor. Yani hiçbir yerden bu makbul vatandaşın bir tarafına denk düşmüyor. Hani bizde örneğin Türklük var, Türkmeniz. Hani oradan bir ılımlı bir bakış açısı oluşabiliyor bize. Ama işte Aleviliğimizden kaynaklı olarak biz de oraya kabul etmiyoruz ama Dersim bunun hiçbir yerine uymuyor yani bu anlamıyla Dersimliler. O anlamda da Dersim'in bir bütün olarak Cumhuriyet'in kuruluşundan bu süreç bir Dersim politikası var devletin. Tunceli kanunu olarak da kanunlaşmış. İşte buradan bakış açısıyla birlikte günümüze kadar devam eden bir şey. Bu zaman zaman askeri harekatlarla, zaman zaman işte MİT'in operasyonlarıyla, bazen JITEM'in operasyonlarıyla, bazen de işte sivil alandaki cemaatlerin, tarikatların operasyonlarıyla yapılır. Bu asimilasyon dediğimiz böyle bir şeydir. Yani kimliği yok etme böyle bir şeydir. İmha, inkar böyle bir şeydir. Anladığım kadarıyla kendilerince kimi zaman işte askeri faaliyetleri, işte kontgerilla faaliyetlerini ara ara bu tür sivil yapılara devrediyorlar ya da o eşgüdümlü yürütüyorlar ya da eşgüdümlü yürütüyorlar. Hani bir taraftan silahlı militanlarıyla gayri resmi, gayri meşru işlerini gördürüyorlar. İnsan kaçırma, infaz etme, yok etme, işte burada açık bir savaş yürütme falan gibi. Diğer taraftan da bu cemaatler, tarikatlar eliyle, onun devletin mali gücüyle, işte üniversitenin imkanlarını kullanarak buranın üzerinden Dersim halkının inançsal asimilasyonuna, dil anlamında asimilasyona yönelik bir çalışma yürüttüğü çok belli oluyor. Yani bunu biz mecliste konuşuyoruz. Yani <clears throat> bu meclis kürsüsünden de dile getirdiğimiz bir şeydir. Bize ne dediler onu söylediğimiz zaman? Bize söyledikleri şu: ya siz çok faşizan düşünüyorsunuz. Ya biz faşizan düşünüyormuşuz. Niye?
O derneklerin, vakıfların burada örgütlenmesine karşı çıkıyormuşuz. Yani onların da örgütlenme hakkı varmış. Şimdi örgütlenme hakkı dediği şöyle bir şeydir. Şunu normal görebilirsiniz. Bir toplumsal taban vardır. Bu toplumsal taban kendiliğinden bir örgütlenme ihtiyacı hisseder. Burada bir cemaatin, bir tarikatın derneğini, vakfını kurar. Bu örgütlenme özgürlüğü içerisindeki bir faaliyettir. Buna kimse bir şey demez. Ama siz dışarıdan gelip işte buradaki üniversite aracılığıyla, yani aslında yerel halkın dışında bu coğrafyanın inancına, kültürüne, diline bir bütün olarak aykırı duran ve onların sürekli katlini ve asimilasyonunu öneren bir yerden, tarihler boyunca da bunu öneren bir yerden var olmuş yapıları burada örgütleme faaliyeti içerisine soktuğun zaman bu bir asimilasyon çalışması oluyor. Bu bir örgütlenme hakkı olmuyor yani. Örgütlenme özgürlüğüne girmiyor bu yani. Bu asimilasyon faaliyetinin bir parçası olarak ele alınması gerekir. Ve asimilasyon da bir insanlık suçudur. Dolayısıyla o kurumlar, o cemaat vakıfları ve dernekleri de Dersim'de insanlık suçu işliyorlar yani. Bunu söylemek gerekir. Ki biz de yani parlamentoda bunu bu şekilde ifade ediyoruz zaten yani. Ticaretinin ya da işte bir takım gayri meşru işlerin içerisindeki gruplar, çete grupları. Ve Türkiye'de hani anlatıyorlar ya işte uyuşturucu trafiği, işte şu kadar tırlar geldi, bu kadar kokain geldi, onlar şu ülkeye gidiyordu filan. Ya hepsi gitmiyor. Bir kısmı iç piyasada tutuluyor. İç piyasaya sürüyor. Peki iç piyasada nereye sürülüyor? Özellikle muhaliflerin yaşadığı mahallelere sürülüyor. Oradaki gençlerin uyuşturmak için, onları apolitik hale getirmek için sürülüyor. Nedir bunlar? İşte sosyalistlerin, Alevilerin, Kürtlerin bir bütün olarak muhalif yapının, yani muhaliflik şöyle bir muhalif değil, AKP muhaliflikten bahsetmiyorum. Devletin bütün bu yapısına muhalif kesimlerden bahsediyoruz. Yani demin dedim ya, devletin demokratikleşmesi, makbul vatandaş olmayan kesimler. İşte bunlar muhalif, esas muhalif bunlar yani. Şimdi artık muhalif kavramı da karıştı. Yani bir bakıyorsun ulusalcı Kemalist kendisini muhalif olarak tanımlıyor. Yok öyle bir muhaliflik yani. Muhaliflik makbul vatandaş tanımının dışında kalan insanlardır. Ve bu sistemle, yani iktidarla değil, hükümetle değil, bir bütün olarak sistemle uğraşan ve sistemi değiştirmeyi hedefleyen yapılardır. Muhalif böyle bir şeydir yani. Dolayısıyla bu makbul vatandaş tanımının dışında kalan kesim, toplumsal kesimler ve onların örgütlerine biz muhalif örgütlenme deriz yani. Bu böyle anlaşılması ve bilinmesi gerekir. Alevi mahalleleri, işte sosyalistlerin yaşadığı mahalleler, Kürtlerin yaşadığı mahalleler, bu muhalif kesimlerin yaşadığı mahallelerde bu tür çete yapılarıyla birlikte bir uyuşturucu ticareti var. Uyuşturucu sevkiyatı var burada. Ve orada maalesef ki Alevi çocukları örgütlüyorlar. Onları örgütlüyor, onların üzerinden örgütleniyorlar. O anlamıyla Sedat Peker Aleviliğe buradan aşina olmuş yani. Hani kimi kavramları biliyor, kimi terimleri Alevilikle ilgili kavramları yerli yerinde kullanıyor. Ya birçok Alevinin bilmediği bir takım düşkünlük gibi, hani düşkünlüğün, örneğin düşkünlüğün nasıl uygulanacağı gibi Yani onu kimlerin düşkün bildiği, kimlerin düşkün inanacağı gibi bir takım kuralları da biliyor. Yani hakim onlara da. Bütün bunlara eminim ki bu Alevi mahallelerindeki örgütlenme süreci içerisinde sahip oldu. Yani çünkü bir yerde örgütlenecekseniz o toplumun yapısıyla ilgili de bilginiz olması gerekir yani. Böyle bir süreç yaşamıştı. Tabii onun yanı sıra bahsetmiş olduğu tehdit meselesi de ciddiye alınması gereken bir tehdit durumdur. Çünkü hemen onun 2 gün öncesinde Garipdede Cemevi Başkanı aranıyor polis tarafından, emniyet tarafından ve deniliyor ki ya bu ara dikkatli olun, bir takım sıkıntılar var, bir sorun yaşayabilirsiniz. Hani cemevine de siz kendinize de dikkat edin diye 2 gün önce o video yani ya da tweet o bu telefondan 2 gün sonra Sedat Peker tarafından atılıyor ve dile getiriliyor. O anlamıyla ülkede yani Türkiye Cumhuriyeti'nde ne zamanki bir takım kaos ortamları hazırlanacaksa, ne zamanki kara bulutlar dolaşıyorsa o süreçlerde mutlaka muhalif, demin saymış olduğum muhalif kesimlere yönelik onların başına iş getirilir. Yani bir katliam yapılır, bir provokasyon yapılır, o provokasyon yapmak için bir katliam yapılır filan filan. Bütün bunları biz yaşadık. Gazi katliamında örnek olarak veriyor ki doğrudur yani. O anlamıyla Türkiye yine şu anda çok karanlık günler yaşıyor. Yani mafya mı yönetiyor Türkiye'yi, iktidar onlarla beraber iş mi tutuyor ya da iktidar içerisinde birileri onlarla mı beraber, böyle bir durum var. Bir taraftan işte HDP'nin kapatılması, işte Kobani davası, siyasetin, demokratik siyasetin kenara konmaya çalışılması. Örneğin bu iktidarın iktidardan gideceği kesin ama bu gidişin nasıl olacağı konusunda toplumda endişeler var. İşte bunlar bırakır mı, bir iç çatışma mı yaşanır gibi bir sürü endişenin kol gezdiği bir ortamda Alevi toplumuna yönelik tehditlerin ciddi alınması gerektiğini düşünüyorum yani. Bu anlamıyla da Alevi toplumu da demokrasi güçleriyle ortak birlikte bir ittifak içerisinde bu tehditleri bertaraf edeceğine de inanıyorum. Şimdi 2 Temmuz <clears throat> Sivas katliamı 93'ün karanlık günlerinde olmuş, 93'lü yılların, 90'lı yılların karanlık günlerinde olmuş katliamlardan birisi. Türkiye'de <clears throat> hiçbir olay, toplumsal olay devlet istemediği sürece katliama dönüşmez. Yani birileri protesto eder. İşte şurada da çıkar işte 20 kişilik bir grup, 30 kişilik bir grup bizi protesto eder, sizi protesto eder. İşte belediye başkanını protesto eder, valiyi eder, bir şeyi eder yani. Bu demokratik hayatın gereğidir yani. Ama bu katliama ne zaman dönüşür? Devlet bunu istiyorsa dönüşür.
Ya içindedir, o provokasyonun içindedir. Ya göz yumuyordur. Yani bir şekilde bunu devletin güçleri sağlıyordur. Öbür türlü yani Madımak önündeki o kadar kitle, ya iki tane kurşun sıksan dağılacak. En nihayetinde öyle olmuş zaten. Madımak'ı yakıyorlar, ondan sonra valiye gidiyorlar. Valinin kellesini almaya gidiyoruz diye. Ya kapıdaki görevli iki tane kurşun sıkıyor, hepsi çil yavrusu gibi dağılıyor. Aslında bu kadar basit yani. Şimdi bütün bunlar gösteriyor ki bu devlet birimlerinin çeşitli yapıları bunu olmasını istemiş. Tabii 2 Temmuz <clears throat> böyle oluştu. Sonuçlar açısından, Aleviler açısından son derece Alevi yakın tarihinde, Alevilerin yakın tarihinde, belki Cumhuriyet tarihinde Aleviler açısından dönüm noktası katliamlardan birisiydi. Bu neye yol açtı? Bu şuna yol açtı bir kere Aleviler açısından. 2 Temmuz sonrasında Aleviler şunu gördüler. Ya bizim artık örgütlenmekten başka şansımız yok. Daha önce köy dernekleri ve benzeri yapılarda örgütlü olan Aleviler, Alevi kurumları oluşturmaya başladılar. Yani Türkiye'deki şu andaki bütün kurulu bulunan Alevi kurumları ve cemevlerinin kuruluş tarihleri, yani cemevlerinin özellikle kuruluş tarihlerinin hepsi 2 Temmuz 1993 sonrasıdır. Öncesinde birkaç kurum, Pir Sultan Dernekleri vardı ama Pir Sultan Derneklerinin şubesi falan yoktu. Yani sadece Ankara'da merkezi olan Banaz'da Köy Derneği vardı. Hacı Bektaş Turizm ve Tanıtma Derneği vardı. Tek merkezli, tek kurum. Karacaahmet vardı. Böyle birkaç kurum vardı böyle. Ama 2 Temmuz 93'ten sonra Alevi toplumu Alevi kurumları üzerinden örgütlenmeye başladı ve geniş bir örgütsel yapı oluşturdular. Tabii bu o zaman açısından devletin de biraz hoşuna gitti. Çünkü ciddi bir şekilde Kürt muhalif hareketinin örgütlenme süreci vardı. Çok geniş bir ivme kazanmıştı. Alevilerin de birlikte hareket etme ihtimali yüksekti Kürt muhalif hareketiyle. Bunun önünü kesmek açısından da devlet biraz yol verdi açıkçası, yani o alana. Öyle örneğin cemevlerinin inşasını destekledi bir takım yerlerde. Kimi yerlerde arsa verdi, kimi yerlerde cemevlerin yapılması için para verdi. Ve bununla ilgili örneğin <clears throat> İzzet Ünal'la Süleyman Demirel'in bir görüşmesi vardır ki İzzet Ünal kendisi bunu söyler. İşte diyor Alevileri bu Kürtlerden uzak tutun, biz sizi destekleyeceğiz yani bu. Ve onunla ilgili kendisine görev verildiğini kendisi itiraf ediyor. Hatta İzzet Hoca şunu söylüyor. Ya ben dedim ki diyor ya başka kurumu desteklemeyin, bir tek bizi destekleyin, biz size gereken hizmeti veririz. Ama onlar gitti diyor başka kurumları da desteklediler işte. <laughs> Yani başka Alevi kurumlarına da destek oldular, yardım ettiler falan. Aslında buna gerek yoktu, sadece bize destek vermeleri yeterli. Biz devletimizin istediğini yapıyorduk zaten diyor. Yani bu itirafı da kendisi söylüyor. Yani benim sözüm değil bu, kendi sözü. Bütün bu süreçler 2 Temmuz sonrasındaki Alevi örgütlenmesine yol açtı. Kısmen devletin işine gelmiş olabilir ama en nihayetinde muhalif bir Alevi örgütlenme yapısı da oluştu buradan. Şimdi Bu muhalif Alevi örgütleme yapısı mevcut örgütlenmiş toplumun kişiler üzerinden olmadı. Yani evinde oturan, köy derneklerinden başka bir yapıya gitmeyen Alevi kitlesini, yani örgütlü olmayan bir kitleyi örgütlediler. Yani böyle bir şeye yol açtı. Bu da demokrasi hayatı açısından, toplumsal muhalefet açısından olumlu bir şeydir. Şu anda da bu Alevi kurumlarının demokrasi mücadelesi içerisinde, demokrasi hayatında yer alması konusunda da çaba sarf eden kurumlarımız var. Tabii ki hala devletin kendilerine verdiği, iktidarın kendine verdiği görevi üstlenen kurumlar da var. Dersim'de de var biliyoruz. Ama buna rağmen güçlü bir muhalif Alevi hareketi de var. Bu da 2 Temmuz'un sonuçlarından birisidir yani. Ya şu var, ben hep şey derim, kendimi huzurlu hissettiğim 3 yer var coğrafi olarak. Birincisi kendi köyüm tabii ki, yani Tokat Almus Hubyar Köyü. İkincisi Dersim. Üçüncüsü de Hacı Bektaş'tır. Hakikaten insanın kendisini coğrafyasıyla, insanıyla, doğasıyla, kültürüyle huzurlu hissettiği yerlerden birisi, en azından bizim açımızdan böyle. Sokaktaki herkesin benim gibi olduğunu düşünerek, bana benzediğini fikriyatıyla, zikriyatıyla, düşüncesiyle, inancıyla kendimi huzurlu hissediyorum, rahat hissediyorum. Bu kişisel söylemim. Tabii bunun yanı sıra bizim açımızdan, yani Alevi inancı açısından da önemli bir merkez, önemli ocakların olduğu, mürşit ocaklarının merkezinin olduğu, ziyaretlerin yer aldığı, doğasıyla kutsal, neredeyse her karış toprağının kutsal olduğu bir coğrafyadayız. Bütün Alevi toplumunun bu coğrafyanın yok edilmesine karşı duyarlı olması gerekir. Çünkü bu coğrafya yok edildiği zaman bizim köklerimiz yok edilmiş olur. Buna dikkat etmemiz ve buna karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Düzgün Baba, Munzur Baba cümlemizin yardımcısı olsun. Esirgesin, saklasın, beklesin.